Evet, herkese merhabalar. Benim ismim Burak. Bugün sizlerle fiyatıyla öne çıkan, özellikle bu Kara Cuma, Black Friday, Şahane Cuma muhabbetlerinde üç yüz T L altında alınabilecek en iyi kulaklık olduğunu düşündüğüm bir kulaklık aldım. Kulaklığı bir inceleyeceğiz. Ee, kulaklığımızın ismi Anker Soundcore R yüz T W S True Wireless kulaklık. Bakalım e, bize neler sunuyor, kutu içerisinde neler var. Anker aslında güçlü bir firma. Hani bu güçlülüğün arkasına bakalım neler sunuyor gerçekten bu fiyata. Ben bir sürü kulaklık kullandım ve şu anda uzun zamandır kablolu kulaklık kullanıyorum. Bu fiyata ne sunuyor bize? Çünkü True Bass, High Bass mı öyle bir teknolojisi falan vardı. Şimdi açalım bakalım. Ben e, aldığım fiyatı ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Baya baya iyi bir fiyata aldım. Belki de hani bu fiyata düşmeseydi almazdım ama sizin için şunu cevaplamaya çalışacağım. Hem ilerleyen vakitlerde gelecek bir çakma AirPods versus güçlü bir markanın True Wireless kulaklığı bu fiyata alınabilir mi? Türkiye garantili bir ürün. Aldığınızda bize ne sunuyor? Bakalım hep birlikte. Şimdi kutumuz şöyle. Hepsi buradanın kutusuyla geldi zaten. İki günde bana geldi. İşimiz yok. Evet. Şöyle kutuyu bir poşete koyup onu da bir kutuya koyup göndermişler. Hepsi buradanın kendi satıcısı değil. Orada herhangi bir satıcıdan aldım. Garantili bir ürün olması vesaire beni çok ırgalamadı. Şimdi e, kutuya geldiğinizde bize verdiğini söylediği özellikler var. Az önce aklıma gelmeyen Bass Up teknolojisi ne bilmiyorum. Birazdan bakacağız. altı buçuk saat kulaklıkların şarj, yani müzik süresi tabii bu altı buçuk saate kadar ve toplam yirmi beş saat, şöyle göstereyim. yirmi beş saat dinleme süresi diyor. Yani burada üç defa kutu şarjı, altı buçuk saatte kendi şarjıyladır muhtemelen. Ee, ve çift mikrofonu falan güzel bir şeye benziyor. Bakalım I P X beş sertifikası var, ter ve su dayanıklılığı. Hani AirPods ikide bile yok bu. Bildiğim kadarıyla. Gene yanlışım varsa düzeltin. Aynı zamanda e, şurada bir kare kod var. Kare kodlarının gerçekliğini sorgulatabiliyorsunuz. Anker, yani ne olursa olsun bir Anker'in kulaklığı ne kadar kalitesi olabilir ki diyebilirsiniz. Şöyle e, çekebileceğimiz bir bant var. Hani ufak detaylar. Bu tarz kulaklıklarda hiç göremezsiniz kolay kolay. Şöyle Soundcore yazısıyla çıktı. Kulak içi bir kulaklık. Normalde ben kulak içi kulaklıkları sevmem. Hani çakmalarda da çok kullandım. AirPods Pro çakmalar falan. Ama pek sarmadı beni. Bakalım bu nasıl olacak. Burada bir hızlı kullanma kılavuzu. Bununla bir işimiz yok. Ve e, kutuyu açtığınızda şöyle. Yani bu çok adi ama dokulu bir hissi var. Kulaklığı düşürdüm. Bir poşete sarılmış kulaklık, e, şarj kutumuz şöyle göstereyim.
Small, large. Kulak tıpalarımız medium üzerinde. Ve bir adet e, tip A'dan tip C'ye kablo. Kablolarda kaliteyi severim. Şurada Anker'in logosu var gördüğünüz üzere. Hani bu neyin kablosuymuş falan uğraşmanıza gerek yok. Güzel. Başka kutuda da bir şeyimiz yok. Evet, şimdi kulaklığımıza gelelim. Şimdi şunu da belirteyim. Ee, birkaç tane test olacak bu videonun sonuna doğru. Dışarıda, arabada, evin içinde mikrofon testi falan, bunları alacağım. Bir de ben iPhone kullanıcısıyım. iPhone'da bağlantı sorunu var mı? Çünkü çakma kulaklıklarda ve T W S'lerde çok oluyor bu olay. Ee, dış jelatin çıkarttım. Bir jelatin daha çıktı. Piyano bilek. Şöyle biraz koyalım. Evet. Şöyle geldiğimizde kulaklığı şöyle göstereyim. Bakın şurada sanki bir dış kutuya baktığınızda kavis var. Sanki böyle anatomik spoiler gibi arabalarda olur ya. Ee, piyano bilek. Şöyle parmak izi var mı? Çok yok ya. Parmak izi tutmuyor fazla. Şaşırtıcı şekilde. Şu anda bakın. Biraz ışığı söndürdüm. Açtığınızda ışık yanıyor. Bluetooth bağlantı ışığı. Bakalım mıknatıs var mı? Evet. Kulaklıklar kolay düşmüyor. Şimdi telefonumuza bağlayalım. Yani şu anda yalıtımı güzel ve kulakta böyle Bluetooth kulaklıklarda şey olur. Tuş olarak var aynı zamanda şuradaki butonlar, yani dokunmatik değil. Tuş olarak. Bakın hatta duyabilirsiniz. Duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi bir müzik açalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bası çok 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 iyi. Yani bu fiyata şöyle söyleyeyim. E, internet verilerine göre yaklaşık üç yüz milisaniye, yani iki yüz seksen üç yüz civarında bir milisaniye değeri olarak gecikme olduğu söyleniyor. Kafada duruşu şöyle, yani kulakta duruşu. Şöyle yaklaşayım hatta. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Siyah kulaklıklar çok yaygın ama siyah kulaklıklarda böyle güzel, yakışıklı duran pek görmemiştim. Ha, ben bu markanın şeyi değilim. Bak, kendi paramla aldım sonuçta. Ücretli tanıtım falan da değil. Şimdi şeyi merak ediyorum. Ee, dışarıda test edeceğim. Mikrofonu test edeceğim. Birkaç hareketli işlemlerde, sporda bir deneyeceğim birkaç gün. Ondan sonra tekrar ya bilgisayar başında ya da masanın başında buluşmak dileğiyle. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz birkaç güne. Evet, tekrar merhabalar dostlar. Birkaç gündür şu Soundcore R yüz isimli herifi kullanıyorum. Şöyle biraz konuşalım. Ee, bir önceki videoyu pek beğenmedim. Yani birkaç yerini başından üç dört dakikayı alırım ama Sonrasında pek böyle verimli konuşmamışım. Çok enerjim yokmuş. Onu fark ettim. Çok yorgundum. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi biraz toparlama videosu gibi olacak. Ve bu evde birkaç günden kullanıp deneyimlerimle birlikte aktaracağım size. Alır mı alınmaz mı, kötü, iyi özellikler neler vesaire. Ama bunların hepsini fiyatına göre konuşacağız. Şimdi kutuya gelelim. Kutuyu açılışta gördüğünüz zaten gayet e, sade. Anker'in klasik görüntüsüyle açılıyor. Kutu içerisinde zaten e, hep alışık olduğumuz, kulak içi kulaklıklardan alışık olduğumuz large kulaklık petleri, mediumlar üzerinde ve e, kullanma kılavuzu, hiç ihtiyaç duymadım açmaya. Şimdi anlatacaklarımda belki siz de ihtiyaç duymayacaksınız. Ee, şarj kutusu, şarj kablosu vardı ve şarj kablosunun üzerinde Anker'in logosu vardı. Bu güzel bir detay. Ürünü almadan önce tabii ki her kullanıcı gibi, her alışverişinde olduğu gibi yorumlara bak. Ben aldığımda yaklaşık altı yüz altı yüz elli yorum, dört bin beş bin civarında da satış vardı. Yorumlara baktığımda yorumların genellikle kötü yorumların, bir, bir yıldızlı yorumlardan başlayarak okuyorum. Kötü yorumların e, birkaç tanesinde bozuk ürünün gelmesiyle ilgiliydi. dört veya beş yorumdu. Onun haricindeki yorumlar bir yıldızlı yorumlar ve iki yıldızlı yorumlarda genel olay e, kargo ve teslimat süresiyle ilgiliydi. Hani bu da ürünle ilgili bir şey olmadığı için kenara attım. Onun haricinde ses mükemmel, mikrofon mükemmel vesaire vesaire bir sürü şey e, aktardılar. Fiyatına göre değerlendirdiğinizde gerçekten bayağı ileri taşıyor. E, ama ben şu dışarıdan içeri doğru gitmek istiyorum. Şu dış yüzeye baktığınızda şöyle ürünü getireyim tekrar. Piyano bilek bir yüzey. Gayet sade. Alt tarafta bir fiziki butonumuz. Tip A'dan tip C'ye şarj cihazı. Şurada da fiziki butonu gördünüz. Ha, şurada daha belli oluyor. Fiziki butonumuz var. Bağlantısı gayet kolay. İlk açtığınızda zaten direkt e, ürünü bağlantı için görüyor. İkinci açtığınızda şuradaki fiziki butona bas- basarak Bluetooth aktivasyonunu, Bluetooth bağlantısını aktive ediyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz. I P X beş sertifikası var. Bu da demek ki yani suya ve tere dayanıklı, sıçramalara dayanıklı, su geçirmez değil. E, bu da sporda veyahut da e, efor gerçekleştiren yağmurlu günlerde vesaire kullanabileceğiniz demek. Ama gene dikkatli olun bu tarz ürünlerde. Çok da sertifikalara güvenmeyin. Şimdi kapağına geleceğim. Kapağına gelecek olursak bakın çok ufak bir harekette kapanıyor. Yani şurası, şu açı yumuşak ama şuradan sonra kolay kolay açılma yok. Mıknatısı güçlü. Şuradaki hafiflikten dolayı bakın. Şunu görüyorsunuz değil mi? Oradaki hafiflikten biraz kolay kapanıyor. İki renk seçeneği var bu arada ürünün. Beyaz ve e, bu piyano bilek. Beyazı çok pahalıydı ben aldığımda. Ben bunu iki yüz on liraya aldım. O üç yüz elli dokuz liraydı. Şu anda baktım hepsi burada da stok kalmamış. Ve ürün minimum fiyat dört yüz T L görünüyor. altı yüz altı yüz elli liraya kadar çıkıyor. Eğer ki almaya niyetliyseniz zaten videonun sonunda da biraz anlatacağım bu durumlara. Yani e, biraz da kulaklığın özelliklerine gelecek olursak bas ağırlıklı bir kulaklık. Yani zaten bass up teknolojisi falan var derken bayağı güzel işler çıkartmış Anker burada. E, Anker zaten güçlü bir firma, bunu da biliyorsunuzdur. Anker'in olduğu için ekstra güvenerek aldım. E, zaten kulaklığın son sesi de yüksek diğer kulaklıklara nazaran. Artı bas var. Bir de bass up var. Ama bu bass up çok büyük bir fark sağlamıyor. Onu da bilin. Ama güzel. Yani böyle bir seçeneği olması da güzel. Evet, bu da çok parlak yüzeyli.
Ee, şurada tuş butonu gördüğünüz gibi mat bir yüzey. Fiziki bir buton. Şöyle tıklayarak yapıyorsunuz işlemlerinizi. Ya ben zaten bu fiziki butonları daha çok seviyorum. Yani bunların daha işlevsel ve hissiyatlı olduğunu düşünüyorum. AirPods ve üçüncü nesil kulaklıktaki bu ağırlık butonu bana pek hitap etmiyor ama ona da kötü diyemem tabii ki. İkinci nesil kulaklığı çok kullanmıştım. Onun da işte tık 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 butonu olduğu için bayağı da kullanışlı oluyordu. Bir de hani bazı kulaklıklarda, bu basmatik kulaklıklarda Air, e, Xiaomi'nin AirDots'tu galiba. AirDots'ta e, şey vardı. Bastığınız zaman bir çın sesi geliyor. Sanki mekanik klavyelerde olduğu gibi bu bunda yok. O yok yani. Güzel bir hissiyat var. Böyle yumuşak bir buton olarak düşünebilirsiniz. Keşke yani buradaki matlığı biraz da şarj kutusuna ekleselermiş. Güzel olmuş. Böyle biraz çizik belli ediyor. Toz belli ediyor. Ben videoda demiştim ki çok iz tutmuyor. İz tutmuyor ama kiri gösteriyor. Ee, kiri göstermeyle beraber biraz da çizik belli ediyor. Siyah arabalarda olduğu gibi. Şimdi testlere geçelim. Bir mikrofon testi yapmak istiyorum. Kulaklığın, kulaklıkları takıp evin diğer odasına gideceğim. İki telefon da burada olacak öncelikle. Burada şunları test edeceğiz. Mesafede konuşmamız cızırtılı mı? Konuşarak gideceğim. İki, ses karşıya nasıl gidiyor? Kulaklıkları takıyorum. Burada diğer bir telefonu arayıp hoparlöre vereceğim. İki telefon da burada kalacak. Bu telefonu arayacağım. Bluetooth'a bağlı. Böyle açtım. Bunu hoparlöre alıyorum.
Hoparlörü alıyorum.
İkisi de burada.
İkisi de burada. Ee, yürüyerek ilerliyorum evin ta diğer köşesine doğru. Ses testimiz böyle Anker Soundcore R yüz isimli kulaklıkla alıyorsunuz bu sesi. Evin ta diğer noktasına geçtim. Yaklaşık üç tane duvar var. Ses testimiz böyle, konuşmada böyle geliyor. Bakalım nasıl, ben de sizle birlikte izleyeceğim.
Konuşmayı sonlandırmak için de iki defa tıkladım. Bitti. Tuş ayarlarını da şöyle göstereyim. Ekran kaydını açıyorum. Ekran kaydımız başladı. YouTube müzikten yapacağım. Şimdi şunu çıkartayım tekine. Sadece bir tanesiyle göstermem yet. Aa, olmaz. İki yönlü özellik var. Dur. İkisini de taktım. Şu anda ekran kaydımız açık. YouTube müzikteyim. Sağ tarafa tek tık ses açıyor gördüğünüz gibi. Sol tarafa tek tık deaktif, yani ses kısıyor. Sağ tarafa iki tık müzik oynatmaya başladı. Biraz sesi kısayım. Müzik oynatmaya başladı. Sağ tarafa iki tık durdurdu. Sol tarafa iki tık sesli komut başlatıyor gördüğünüz gibi. Siri başladı.
Yirmi üç yazışmada okunmamış mesaj.
Sol tarafa üç tık. bir, iki, üç. Bass up diye beni uyarıyor. Bas artırma, bass up teknolojisi aktif. İki taraf için de aynı. Bu aktif ve deaktif için üç defa tıklıyorsunuz. Şimdilik kapatalım. üç defa tıkladım. Bir sonraki şarkıya geçmek için sağ kulaklığa iki saniye basılı tutuyorsunuz. Bunu hissedemiyorsunuz. Biraz tartarsınız zaten. Bir önceki şarkı ve başa sarmak için üç iki saniye basılı tutuyorsunuz sol kulakla. Başa sardı. Tekrar basıyorum. Bir önceki şarkıya geçti. Ee, çıkarttığımda durdurma sensörü yok. Keşke bu da olsaymış. Baya baya iyi olurmuş. Onun haricinde tuşlamalarımız böyle. Bir tane fiziki şarj kutusu butonumuz var. Başka bir e, tuş olayımız yok. Kulaklıkları şöyle kutusuna koyuyorum. Mıknatısı sayesinde ters çevirdiğinizde düşmüyor. Bir de şöyle sallama testi yapalım. Ben diyorum ya iki gündür kullanıyorum. Sporda falan da kullandım. Bir ziyanını görmedim yani. Kulaklıkta duruşunu az çok şöyle yaklaştırırım zaten görürsünüz. Biraz tombik yani sadece. Diğer mikrofonmuş, gecikme testiymiş, onları da ekleyeceğim videoya. Diğer videodan alırım. Diğer videoda yapmıştım çünkü ilk açar açmaz yapmıştım onu. Evet, son değerlendirmeye şöyle bir biraz geçelim. E, fiyatına göre konuşuyorum. Aldığım fiyat iki yüz iki yüz on. Siz de eğer ki üç yüz T L altına alabilirseniz bunlar sizin için geçerli. üç yüz üç yüz elli bandında dolar fiyatına göre tabii ki ben aldığımda dolar on iki yetmişti. Dolar fiyatına göre tabii bu üç yüz üç yüz elli dört yüz olur. dört yüz lira olduğunda dolar on beş olursa gene üç yüz liralık fiyat için düşünebilirsiniz. Ee, Anker alıyorsunuz her şeyden önce. Anker bu işlerin biraz ileriye taşımış bir firma. Özellikle Bluetooth hoparlörler konusunda gayet iyi. Ee, üründe beş nokta sıfır Bluetooth versiyonu olduğu için bu da bir avantaj. Diğerleri dört nokta sıfır kullanıyor çoğu. Gecikmesi çok yok. Oyunlarda kullanabilirsiniz ama yok ben abi çok profesyonel bildiğin gibi değil kafasıyla yaşıyorsan iki yüz seksen üç yüz milisaniye gibi gecikme değeri veriyor. Bu biraz hani size yansıyabilir ama çok iyi bir oyuncuysanız yok ben mobil P U B G oynayacağım. Akşam girip iki üç saat takılacağım. Yani dua edersiniz. Öyle bir kulak. Şarj konusuna geleyim. Çok çok iyi değil. Yani çok çok iyi değil derken hani kırk kırk beş saate giden sektör standartları varken yirmi beş saat haftada bir iki çok kullanan birisi için şarj edebilir. Benim gibi bir kullanıcı, ben arabada konuşurken telefonla konuşuyorum, sporda bir saat müzik dinliyorum. Bazen kafam eserse yolda dinliyorum. Benim gibi bir kullanıcı ayda bir şarj eder böyle kulaklığı. Ben on sekiz saat şarj süresi olan kulaklığı bile ayda bir iki şarj eden bir adamım.
O yüzden bana uzun süre gidecektir. E, fiyat konusuna tekrar geleyim. E, beyazı çok güzel görünüyor. Beyazı ben pahalı diye almadım. Yaklaşık yüz elli lira fark vardı ben aldığımda. Ben öyle bir şey için bu kadar para vermem. Bu fiyattaki bir şey için yüz elli lira ekstra renk farkı vermem. Verenler olabilir, ona ben karışamam ama yirmi otuz oynuyorsa beyazını alırım. En azından çizikler belli olmaz. Eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız abone olup beğenerek beni desteklemeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini destekliyorsanız, e, lütfen yorumlarda yazın. Siz de bu ürünle ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. E, birkaç tane de test ekleyeceğim. Bu testlerden faydalı bulduğunuzu artık abi şu test daha iyi oluyor diye beni yönlendirirseniz çok hoşuma gider. iki bine yaklaştık. Ee, yakında bir hediyem olabilir inşallah. Tabii olabilir diyorum. Biz öyle çok büyük bir kanal değiliz ama gönlümüzden koparsa bir şeyler hediye ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Evet, herkese selamlar. Şu anda sesimi Soundcore R yüz isimli kulaklıktan duyuyorsunuz. Ee, sokakta yürürken mikrofona veya da telefonla konuştuğunuzu düşünerek bunu çekiyorum. Böyle mikrofonu. Aynı zamanda bu ürünün çift mikrofonu var. Çift mikrofon olduğu için diğer sesleri de azalttığı söyleniyor. Bakalım ses nasıl, ben de sizde göreceğim.